Şimdi aslına bakarsanız böylesi süreçlerde e, demokratik taleplerin hepsi oldukça önemli. İnsan haklarına ilişkin taleplerin hepsi de oldukça önemli. Çünkü e, topluma e, bir anlamda barış, uzlaşı, e, huzur sözü vermiş oluyorlar taraflar bu e, süreçlerde. E, devlet açısından e, pek çok hukuksuzluğun yaşandığı bir dönemde bu hukuksuzluklara son vermesi bekleniyor mesela devletten. Bu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor ki hatta ilk e, Öcalan'ın açıklaması e, yayınlandığında, yapıldığında, heyet gelip bu açıklamayı yaptığında e, herkes peki e, devlet hangi adımları atacak? Yani örgüt kendisini feshediyor da nasıl bir e, demokratik e, süreç işletilecek, bu arada toplumun sorunları çözülecek mi e, sorusunu çok güçlü olarak sordu. Herkesin kafasında bu soru çok net olarak belirginleşmişti. E, şimdi tabii ki devletin de attığı adımları devam ettirerek aslında, çünkü bu aynı zamanda devletin girişimiyle de devam eden bir süreç. E, örneğin hasta mahpuslarla ilgili sorunu çözmesini bekliyoruz. Hak ve özgürlüklere yönelik temel sorunları çözmesini bekliyoruz. Yani örneğin ifade özgürlüğüne yönelik e, kısıtlamalar, baskı biliyorsunuz çok yoğun. Örgütlenme özgürlüğüne yönelik keza aynı şekilde ifade özgürlüğünün belki bir uzantısı olan toplantı ve gösteri özgürlüğüne yönelik baskı çok yoğun. Şimdi dolayısıyla biz aslında insan hakları savunucuları olarak insan haklarının e, esas alınması gerektiğini ifade ediyoruz bu süreçte ama en azından temel sorunların, yaşamsal sorunların öncelikle çözümünü bekliyoruz. E, hasta mahpuslar sorunu aslında e, bu süreçten önce çözülmesi gereken, yani aslında hiç olmaması gereken bir durum. Yani biz hasta mahpuslar sorunundan söz etmemeliyiz. Yani bu süreçten, e, süreçten bağımsız olarak söylüyorum bunu. E, ama e, bu süreçte de doğal olarak e, hasta mahpuslarla ilgili özel bir düzenleme ihtiyacı vardı. Bugüne kadar bunun altını hep çizmiştik. Çünkü var olan infaz kanunundaki düzenleme maalesef e, hasta mahpuslar aleyhine ve ayrımcı bir şekilde uygulamaya devam ediliyor. E, bizler biliyoruz ki hastalık nedeniyle mahpusların serbest bırakılması mümkün ama belli şartlara bağlanıyor. Bu Adli Tıp Kurumu raporu şartı, e, yine E, toplum güvenliği bakımından tehlike kriteri gibi bir takım kriterlerle özellikle politik mahpusların, e, hasta mahpusların serbest bırakılması bugüne kadar çokça engellendi. Cumhurbaşkanı'nın bir af yetkisi var ama Cumhurbaşkanı da bu af yetkisini kullanırken çok ayrımcı davrandı. Bugüne kadar örneğin e, işte Sivas katliamı sanıkları gibi ya da bir takım Hizbullah sanıkları gibi sanıklar hakkında uygulandığı halde maalesef diğer mahpuslar bakımından bu yetkisini pek de kullanmadı.
E, şimdi öncelikle e, hapishanelerin aşırı doluluğu, hukuka aykırı tutuklamalar, yani hukuki dayanaktan yoksun tutuklamalarla kalabalıklaşan hapishane nüfusunun azaltılması için bir takım önlemlerin alınmasını bekliyoruz. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Yani bu bir kısmi e, infaz düzenlemesi mi olur, başka bir şey mi olur ama bir şekilde haksız şekilde içeride tutulan herkesin serbest bırakılmasının sağlanması gerekiyor. E, hasta mahpuslarla ilgili hem bir mevzuat değişikliğine ihtiyaç var. Çünkü bu yine e, bir siyasi e, sürecin malzemesi edilmeyecek kadar temel insan haklarını içerdiği için özellikle e, bir hukuki düzenlemeyle güvence altına alınması gerekiyor hasta mahpusların durumu. Yani siyasetin pazarlık konusu edilmemesi gereken bir konudan söz ediyoruz çünkü. E, Dolayısıyla bu konuda öncelikle hızlı bir şekilde bir yasal düzenlemenin yapılması, arkasından da bugüne kadar serbest bırakılması gerekirken serbest bırakılmayan bütün hasta mahpusların hızlıca serbest bırakılmasının sağlanması gerekir. Bu, bunu özellikle ifade ediyorum. Ama tabii bu arada şunu da belirtmeden geçmeyelim. Yani hapishanelerin mahpusların hastalanmasına ya da hastalandıklarında hastalıklarının hızla ilerleyerek ölümcül hale gelmesine neden olan koşulları var. Bu koşulların düzeltilmesi lazım. Mesela yeterli beslenme, temiz suya erişim, e, hijyenik bir ortamda bulunabilme, e, yeterli havalandırmaya erişebilme gibi mesela. E, bu tür koşulların aslında düzeltilmesi lazım. Ya da çok fazla stres yaratan unsur var. Çünkü keyfi ve baskı e, e, yöntemleri çok fazla uygulanıyor. Bütün bunların aslında hapishanelerin koşulları arasından çıkartılmasına ihtiyaç var. Bu yüzden de biz hem öncelikle hasta mahpusların durumunun tabii ki çözülmesini arzu ediyoruz ama e, devamında mutlaka hapishane koşullarının iyileştirilmesi e, ve e, sağlık ve tedaviye erişimdeki bütün engellerin e, kaldırılması için acil, şeffaf bir sürecin işletilmesini bekliyoruz. Böyle e, İnfaz Kanunu'nun on altıncı maddesi e, hasta mahpusların, özellikle hapishanede kalamayacak durumda olanların serbest bırakılabileceğini söylüyor. Fakat bunu söylerken şöyle iki e, önemli şart getiriyor. Bir tanesi e, Adli Tıp Kurumu'nun raporu. Yani e, örneğin bir hasta mahpus e, herhangi bir üniversite hastanesinde ya da tam teşekküllü bir devlet hastanesinde tedavi olurken o hastane bu mahpusa bu hastalığıyla hapishanede kalamaz diye rapor veriyor. Ama yasa bunu yeterli görmüyor. E, bu raporla beraber dosyayı ve mahpusu Adli Tıp Kurumu'na sevk ediyor ve diyor ki Adli Tıp Kurumu sen bir karar daha ver. De ki e, bu e, hastanenin raporu yerindedir ya da değildir. Ha, e, Adli Tıp Kurumu çoğunlukla e, ve iş yoğunluğu üzerinden de gerekçelendirerek hasta mahpusları görmeden, Ya da tedavi süreçlerini yeter, yeterince incelemeden e, raporlar verebiliyor ve böylece bu raporlarını verirken e, örneğin politik yönlendirme altında kaldıklarını gösteren pek çok örnek var. Nitekim bizim e, F oturmalarında da e, gündeme getirdiğimiz hasta mahpuslarla ilgili zaman zaman bize ailelerin de anlatımları şöyle. Sevk ediliyor ama Adli Tıp Kurumu'ndan birileri diyor ki ya zaten politik mahpusmuş bu, bizim bunlarla ilgili zaten olumlu değerlendirme yapmak gibi bir şeyimiz olamaz, e, tavrımız olamaz diyerek reddedilen mahpuslar olduğunu dahi söylüyorlar. Şimdi dolayısıyla Adli Tıp Kurumu'nun biliyorsunuz tarafsızlığı çok tartışılan bir kurum Adli Tıp Kurumu. Çünkü Adalet Bakanlığı'na bağlı ve devlet tarafından finanse edilen, e, maaşları devlet tarafından ödenen e, uzmanlar tarafından aslında oradaki işlemler yürütülüyor. Dolayısıyla devletin politikasıyla e, paralel bir takım faaliyetler içinde olmaları e, çok mümkün. Bu yönde davrandıkları, dolayısıyla taraflı davrandıklarına ilişkin de çokça e, şikayet alıyoruz. E, bu önemli bir nokta. Şimdi ikinci önemli nokta toplum güvenliği bakımından tehlike kriteri. Yine bu on altıncı maddenin içinde var bu. Şimdi diyor ki orada da Adli Tıp Kurumu evet bu kişi o kadar hasta ki artık hapishanede kalamaz dedi diyelim. Böyle bir rapor düzenledi. Bu kez de İnfaz Savcılığı e, emniyete soruyor. Emniyete diyor ki bu kişiyi serbest bırakırsam toplum güvenliği e, tehdit altında kalır mı kalmaz mı? Emniyetin verdiği cevap üzerinden de e, bu kişinin serbest bırakılması ya da bırakılmaması yönündeki kanaatini oluşturuyor, kararını veriyor. Şimdi e, bu kriterin nasıl uygulandığı meselesini konuşursak eğer, bir örnekle açıklarsak ki bana en çarpıcı örneklerden biri Abdullah Turan örneği e, olarak gelir. Abdullah Turan e, en sonunda Adli Tıp Kurumu serbest bırakılabileceği yönünde bir e, rapor vermiş olmasına e, rağmen aylarca serbest bırakılmadı. Şimdi Abdullah Turan e, ağır hasta bir mahpustu. Boynundan aşağı felçliydi. Dolayısıyla boynundan aşağı felçli e, bir insana, bir mahpusa e, emniyet toplum güvenliğini tehdit eder serbest bırakılması yönünde rapor yazdı. Ve bu kişi aylarca o koşullarda hapishanede tutuldu ve nihayetinde bırakıldı ama aylarca da bu bir ciddi bir mağduriyet e, oluşturmuş oldu. Dolayısıyla da bu hem e, Adli Tıp Kurumu raporu şartının hem toplum güvenliği e, bakımından tehlike kriterinin aslında e, oldukça taraflı bir şekilde değerlendirildiği, uygulandığı, bunun da hasta mahpuslara sağlanan bu hakkı e, tamamen ortadan kaldıracak şekilde bir pratiğe yol açtığını görüyoruz. O yüzden de Bu tür kısıtlayıcı, bu tür e, keyfi uygulamalara ya da taraflı uygulamalara izin vermeyecek bir düzenlemeye ihtiyaç var. Durum çok net. Yani ortada aslında bilimsel bir gerçekten söz ediyoruz. Bir hastalık var. Hastane, hapishane koşullarında tedavi edilemiyor ya da mahpusun orada kalması mümkün değil. O zaman tedavi maksadıyla serbest bırakılması sağlanmalı. Herhangi bir koşula bağlanmadan. Bunu e, garantileyecek bir yasal düzenlemenin e, bu süreçte e, önemli olduğunu e, ifade ediyoruz. Mahpuslar e, meselesine değinirken hapishanelerden başlamak lazım galiba. Çünkü hapishaneler e, kapatılarak cezalandırma mekanları olarak e, ifade ediliyor ve bu kapatılarak cezalandırmanın biz insan hakları savunucuları olarak uzun yıllardan beri ilkel bir cezalandırma yöntemi olduğunu ve dolayısıyla hapishanelerin kapatılması gerektiğini söylüyoruz. Bunu her açıklamamızda neredeyse dile getirmeye gayret ediyoruz. E, bu yüzden de öncelikle aslında hapishanesiz bir dünya, bir kere bunu belirtelim. E, ikincisi, e, hapishaneler e, güya ceza hukuku e, teorisinde de e, şöyle de değerlendirilir. E, mahpuslar içeride ıslah edilecek, topluma ıslah edilmiş ve işte uyumlu bireyler olarak geri dönüşleri sağlanacak. Yani bu nedenle hapsediliyor kişiler deniyor. Yani cezanın böyle bir ıslah amacı olduğundan söz ediliyor. Şimdi ıslah meselesini tartıştığımızda örneğin politik mahpuslar ıslahı hiçbir şekilde kabul etmiyor. Çünkü politik mahpuslar daha çok ifade özgürlükleri, örgütlenme özgürlükleri ya da politik tercihleri gibi bir takım tercihlerinden dolayı, yani sırf iktidarın dediğini demedikleri, yaptığını yapmadıkları ya da muhalif oldukları için cezalandırılıyorlar. Yani dolayısıyla burada ıslah edilmesi gereken bir durum söz konusu değil. Şimdi bu amacı peki adli mahpuslar bakımından değerlendirirseniz ortaya ne çıkar? Burada da aslında tartışılacak önemli sorunlar var. Çünkü suç nereden üretiliyor? Yani suçun e, toplumsal e, kaynağının araştırılması gerekir ki, yani suçu üreten nedenlerin tartışılması gerekir burada da. Siz suçu üreten nedenleri ortadan kaldırmadan e, hiç kimseyi e, böyle ıslah ettim diye böyle e, hani e, tamamen bu suçtan arınmış hale getiremezsiniz. Çünkü e, buna mecbur bıraktığınız e, insanlar var bu toplumun içerisinde, yaşantısıyla e, ya da e, ekonomik durumuyla vesaire. Bu yüzden de aslında suçu önleyen bir mekanizmaların e, bu süreçte tartışılıyor olması lazım. Özellikle de bu süreçte belki hani toplumsal barışın, belki toplumsal huzurun yeniden daha yoğun tartışıldığı bu günlerde e, suç oranlarının nasıl düşürülebileceğine dair, ki bunu da suçu üreten nedenler üzerinden tartışma konusu yapmanın zorunlu olduğu bir e, dönemdeyiz aynı zamanda.